Hiranur, ne yapıyorsun burada? Toplarla mı oynuyorsun? Bebekleri neden oynatmıyorsun? Bebekleri de oynatalım. Ne yapalım onlara? Top havuzu yapalım mı?
Hı hı.
Tamam, top havuzu yapalım. Sonra onları onun içine atalım. Tamam mı topların?
Hı hı.
Hadi oynat bakalım. Nasıl oynatacaksın? Elbiseleri nerede bebeklerin? Niye çıkarıyorsun elbiselerini Hiranur onların? Bebeklerin neden elbiselerini çıkarıyorsun sen sürekli?
Hı.
Yok, şimdi elbisesi yok onun. Sonra takacağız elbisesini, tamam mı? Hadi top havuzu oynayalım mı? Top havuzuna. Hadi oynatalım bakalım. Oynat bakalım. Nasıl oynatacaksın? Hayır, öyle değil. Top havuzuna zıplayacaklar. Oradan top havuzuna. Bunu indirelim. Sepetin içinden çıkaralım.
Ne mavi?
Ama havuzumuz yok. Hiranur, havuzumuz yok. Ne yapacağız? Yastıklarla havuz yapalım mı onlara? Yastıklarla havuz yapalım mı?
Hı hı.
Tamam, havuz yapalım biz onlara. Yastıkları getir. Yeşil yastığı getir. Bak şu küçük iki tane küçük yastığı getir bana. Getir. Onları da getir. Şöyle yere koyacağız. Havuz yapacağız onlara. Top havuzu yapacağız.
Anne bu.
Hayır, küçüğünü, yeşili yanındakini getir. Yeşil olan var ya, bak şunu getireceksin. Bak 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 şu karşıdakini. Küçük yastığı. Anlamadın mı? Bekle, ben alacağım. Bekle Hiranur. Gel bakalım, bunu da buraya koyalım.
Anne mavi.
Evet, bir tane daha alalım. Onu da şöyle koyalım. Bak şu ortayı küçük yapacağız, tamam mı? Sen çık. Çık oradan. Bir tane daha alalım. Bunu da alalım şuraya. Geç. Topları havuza doldur. Bak şu ortada küçük yer kaldı ya. Hiranur. Ortadaki topları küçük küçük yere koy. Tamam, ben attım bir tane bak. Hadi git onları da getir. Sepetin içindekini boşalt oraya. Ay yavaş düşüyordun. Boşalt oraya. Evet, hepsini kaldır dök, kaldır dök. Hepsini kaldır, sepeti dök oraya. Aferin, gördün mü bak. Havuz oldu. Şimdi bebekleri oynatabiliriz orada. Bekle. Bir tane de şurada var, onu da alalım. Şuraya koyalım. Getir bakalım, bebeklerimiz nerede?
O da.
Lale. Ver bakalım Lale'yi. Şimdi onlara şey yapalım. Zıplayacak bir yer yapmamız lazım. Tamam mı? Ya da biz zıplatalım onları. Sen de kendi bebeğini al. Tamam. Pembiş bebeği de al. Şurada iki tane daha bebek var. Küçük bebek var ya. Koltuğun üstünde. Onları da al. Onları da oynatırız.
O da.
Evet, tamam, onu da getir. Önce bu küçük bebekleri atalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Top havuzuna atlayalım. Önce Lale'yi atlayacağım. Hop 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 hop. Hop, atladı. Ama anneciğim onları neden attın sen? Bebeği atacaktık önce. Bebek oynayacaktı. Öyle atmayacaksın. Al bakalım tekrar eline bebeği. Al o bebeği. Şimdi böyle yapacağız. Hop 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 hop. Tamam mı?
Ila.
Hadi. Hadi bakalım top havuzuna. Çok eğleneceksiniz. Hu hu. Attım. Ben oturtacağım top havuzunda. Sen de onu oturt top havuzuna. Otursun top havuzuna. Koy. Koyamadın mı?
Hı hı.
Şöyle oturacak bak şöyle. Hop hop hop. Onu da karşıya oturtalım. Bak çok eğlenecekler.
Anne kabuğu.
Bakalım. Alın bakalım. Oynayalım. Şunu da götürelim mi?
Hı hı.
Ama bunun gitarı var.
O da.
Bunu nasıl oturtacağız? Bu ayakta duruyor sürekli. Bunun da gitarı var. Olsun, koyalım, böyle koyalım.
Anne bu. Anne.
Bu da ayakta dursun. Tamam mı? Pembiş bebek çok büyük. Değil mi? O da izlesin mi burada?
Hı hı.
Onu da içine koyalım mı?
Hamur. Hamur.
İzlesin mi?
Anne hamur.
Hamur mu?
Hı hı.
Nerede? Sen yaptın buraya bak. Hamur yapıştırmıştın buraya sen. Çıkmıyor. Tamam mı? Bunu ne yapalım? Yanlarına koyalım mı?
Hı hı.
Ama bu yanlarına girecek mi ki? Koyalım. Aa, dağıttı. Pembiş bebek her yeri dağıttı. Atalım toplarını içine. Hadi bakalım oynatalım. Oynat onları. Toplarla oynat onları. Hadi onları toplarla oynasınlar. Uhu, çok eğleniyorlar. Çok eğleniyorlar toplarla. Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Top havuzundan. Huhu, çok eğlenceli. Getir, toplar dağılmasın. Havuza getir bakalım. Topu da getir. Bu büyüğünü de getirelim. Bununla da oynasınlar. Huhu. Ay gitti. Diğer bebek neden çıktı havuzdan? Niye çıkardın bebeği havuzdan? Koy oraya. Evet. Oynatalım mı? Koy koy koy. Şuraya koy. Tamam.
Anne kabuğu.
Koyduk koyduk. Evet.
Anne kabuğu.
Hadi oynatalım. Havuzumuz bozulmasın böyle. Şimdi şey yapalım.
Anne kişi.
Evet, o gitarlı. O orada gitar çalacak. O orada müzik çalıyor bebeklere. Oyun müziği çalıyor, tamam mı? Hadi. La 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 la. Oynatalım. Çok eğlenceliymiş. Hiranur, bizi eğlendir Hiranur. Bizi eğlendirir misin toplarla?
Hı hı.
Hadi sen de bizimle oyna. Sen de bizimle oyna. Sen de onlarla top havuzuna gir.
Girebilecek misin?
Hı?
Oyna, gir bakalım. Girebilecek misin? Huhu! Hira da top havuzuna girdi. Huhu! Çok güzel. Top havuzunda oynuyoruz. Çok güzel top havuzu. Huhu! Hadi sen de oyna onlarla. Onları da eğlendir. Bizi de eğlendir Hiranur. Bizi de.
Anne mavi.
Evet, getir topları. Hepsini getir buraya. Her yere dağıldı toplarımız. Topla. Havuza getir. Çabuk havuza getirelim.
Ay.
Çabuk toplarımızı getirelim.
Anne mavi mavi.
Evet, hepsini getir buraya. Yeşili de getir, kırmızıları da getir.
Lale. Lale.
Evet, Lale burada bak, seni bekliyor oynamak için.
Anne anne çiçek.
Evet. Gitarlı bebek mi düştü? Tamam, onu sonra koyarız. O sürekli düşüyor, ayakta duruyor. Hadi bakalım. Getir bakalım. Başka topu var mı?
Hı?
Koy hepsini ortaya, kop. Hadi bakalım, sen de onlarla eğlen.
Anne bu.
Zıpla içine.
Anne.
Top havuzuna zıpla hadi. Huhu! Hira da top havuzuna geldi. Huhu! <laughs> Hiranur atla. Huhu! Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Da. Da.
Evet. Zıpla bakalım. Huhu! Lale ve bebek. Güzel mi?
Hı hı.
Çok beğendin mi? Zıpla bakalım bir daha. <laughs> Yüzün acıdı mı?
Hı.
Acımadı mı? Tamam, şimdi bebekleri kaldıralım. Toplarının yanına koyalım. Aferin, oldu. Çok güzel oldular. Çok beğendik.
Da. Anne.
Bir daha bizimle oyna diyor. Hadi hoppa. Elinle böyle böyle yapalım. Çok eğlendiler. Gördün mü, sen de eğlendin mi?
Hı hı.
Çok mu eğlendin?
Anne mavi. Anne mavi.
Çok mu eğlendin Hiranur? Mavi, evet, orada mavi ve sarı bal topların var. Balon diyorum anneciğim ya. Balon değil ki bu, top.
Anne.
Hadi bay bay yap bakalım.